Merhabalar, merhaba arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben Atilla Yurtseven. Arkadaşlar burada yer alan bilgilerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Ben profesyonel bir yatırımcı değilim. Profesyonel yatırım tavsiyesi versin profesyoneller. Ben değilim arkadaşlar. Ben profesyonel değilim. Peki yatırım tavsiyesi olmadığını da belirttik. Arkadaşlar canlı işlem grubumuz atillayurtseven.com peşin peşin söyleyeyim ve %10 indirim almak için de PX10 indirim kodunuz canlı işlem ve mentörlük. Yani hemen her gün biz bu şekilde yayınlar yapıyoruz. Canlı trade'ler yapıyoruz. Sinyal grubu olarak algılamayın ancak benim yaptığım işlemler, yani ben bir işlem açtığım anda otomatikman bizim gruba gidiyor. Ve 12 aylık üyelere de CopyTrade açık durumda. Şu an kontenjan dolu ancak önümüzdeki hafta açma ihtimalimiz var tekrar kontenjana yer. Hoş geldiniz. Şimdi canlı yayın sponsorumuz olan Bitlo'ya teşekkür ederiz arkadaşlar. Aşağıda görmüş olduğunuz linkten Bitlo'ya üye olursanız 24 saat içerisinde 2,5 BAT hesabınıza hediye olarak yüklenecektir. Ve bundan sonraki işlemlerinizde de komisyon indirimi alacaksınız. Canlı yayın sponsorumuz Bitlo'ya teşekkür ederiz.
Evet, başlıyoruz. Bitcoin güzel yerlerde, güzel, iştahlı, iştahlı. Normal tabii biraz durulması. Şimdi hemen grafiğimizi paylaşalım. Grafiğimizi paylaşalım arkadaşlar. Evet, Bitcoin grafiği bu. Tamam, anladık. Hadi dağılıyoruz. <laughs> Şu yazıyı yok edelim şimdi. <clears throat> Arka fonu da kaldıralım ki rahat görünsün. Şöyle. Yok, kaldırmayalım. Evet, Bitcoin grafiğimiz bu şekilde arkadaşlar. Şu yazıdan kurtulalım. Aşağıya mı, yukarıya mı? Şimdi iki tane kritik seviyemiz var. Birincisi 44.700 ila 44.250 arası. İkinci seviyemiz 50.750 ile 49.983, diğer bir deyişle 50.000 aralığı. Okay. Yani şu seviyeler bizim kritik seviyelerimiz. Peki nasıl bir hareket beklemek mantıklı olur? Öyle ya. Şimdi Bitcoin grafiğimiz var. Buradan tak diye mi gitmesini istiyoruz? Düzeltme yaparak mı gitmesini istiyoruz? Nasıl? Şimdi kafalar karışmasın. Kafalar karışmasın. Şunu kaldıralım. Şimdi arkadaşlar beklenti iki türlü. Beklenti iki türlü. Okey. Beklenti iki türlü. Şimdi şuradaki hareketin benzeri bir hareketi burada görebiliriz. O da nasıl? Hemen çizelim. Çizeceğim. Merak etmeyin. Yapabilirim ben bunu. Ben bunu <laughs> Allah kahretmesin. Nereye gitti bu? Benim kafalar karıştı biraz tabii. Dur dur geliyor. Bulacağım, bulacağım. Hah, buldum. <laughs> Şimdi şu şekilde bir hareket yapılabilir. Daha iyi çizeyim. Şöyle aşağıya doğru gelip tak gidebilir veya buradan bu hareketi yapabilir. Şimdi bu hareketlerin ikisi de beklenen hareketler. Bak, beklenebilen hareketler. Yani analizimizi iki türlü yapalım arkadaşlar. Bir yukarı, iki aşağıya. Şimdi aşağıya giderse ne yapmak lazım? Yukarı giderse ne yapmak lazım? İkisi de olabilir. Bak şimdi ben sana göstereyim. Şimdi şuradaki paterni kopyalayalım. Okay. Fiyat buradan bu şekilde iner. Şöyle. Şimdi burada indikten sonra şu hareket gelebilir mesela. Şu. Okay. Bu. Bu çok mümkün. Sürekli karşılaştığımız şey. Şimdi biz bunu klonlayalım. Bunun tersi de gelebilir. Ancak bunun tersi gelirse bu şekilde gelmez. Bunun tersi maalesef aynen bu şekilde gelir.
Devam eder yani patern. Okay. Şu. Biz hangisini tercih etmeliyiz arkadaşlar? Şimdi bakın şu patern şunun aynısı. Okay. Bu patern bunun aynısı. Bu mu olacak? Yoksa burada bize gösterdiğini gösterip buradaki yaptığı hareketi gösterip fake atıp yukarıya mı gidecek? Önemli olan soru bu değil. Bakın, önemli olan bu değil. Önemli olan biz burada nasıl konumlanıyoruz? Biz bakın tekrar söylüyorum arkadaşlar. Önemli olan nokta bizim burada yatırımcı olarak nasıl konumlanacağımız. İkisi de olabilir. Bilmiyorum. Bilmiyorum. İkisi de olabilir. Aşağı gitmesi biraz daha iyi. Ama bilmiyorum. Şimdi bakalım tekrardan. Yukarıya giderse ne olacak? Biz bu dipleri alırsak stoplu gitmek zorundayız. Stop kullanmak zorundayız. Mesela şurada gitti. Şu aşağılara bir yere, uygun bir yere stop koysak yani buraya kadar alırız. Aşağıya giderse burada hareketin bitmesini bekleyeceğiz. Şöyle düzeltmelerin gelmesini bekleyeceğiz. Ya burada ufak bir alım. Neden? Burada ufak bir alım yaparsak fiyatın şu hareketi yapma ihtimalini satın almak için. Tamam mı? Şuradan tak tak ikili dip ve tekrardan yukarıya giden bir hareketi satın almak için. Yani bu şu anlama geliyor diğer bir deyişle. Düşüşler alım fırsatı olabilir ama her düşüş değil. Yani şu aralıkta boşluk var. Bu aralık boşluk aralığı. Dikkat edilmesi gereken aralık bu. Bak boşlukla gelmiş, boşlukla gitmiş. Yani bu aralık boşluk aralığı arkadaşlar. Burada dikkatli olmamız gerekiyor. Boşluk çünkü. Okay. Şöyle işaretleyelim. Bu boşlukta dikkatli olacağız. Fiyat burada ne yapacağı belli olmaz. Ne zaman burası dolar? Buraya gelip düzeltme yaparsa aşağıya veya buraya gelip yukarılara düzeltme yapıp birazcık burayı doldurması gerekiyor. Fiyat şurada bir şey yapmamış yani. En fazla yaptığı işte şu. Buralar. Bak tak düşmüş, tak çıkmış. Yani biz bu hiçlikte bir şey yapmıyoruz.
Aşağıya gitmeye başlarsa sakince bekliyoruz. Sakin. Ben en azından öyle yapacağım. Sizi bilmem. Siz isterseniz tırnaklarınızı yiyin. <laughs> O sizinle alakalı bir konu. Ben öyle yapacağım. Peki ya şu olursa, ya tekrar bu olursa ne yapacağız arkadaşlar? Burada aldık, fiyat yukarı çıktı. Arkadaşlar ben normalde işlemlerimde yaparken işlemlerimi bir önceki tepeler geçildiğinde hemen elimdekinin %80'ini satarım. %20'sini de tutarım. Ama nasıl tutarım? Alım yaptığım yerin hemen üzerine break even'a stop koyarak. Öyle ya, bunun aynısı olacak diye bir kaide yok tabii ki arkadaşlar. Yani böyle bir şart yok. Yani öyle korkmayın ben bunları gösteriyorum diye. Bu olasılıklarda beklentimiz ne arkadaşlar? Ya buraya gidecek ya buraya gidecek ya. Şimdi buraya gitmesi çok yakın. Tamam mı? Yani şuraya gelip gitse daha iyi kazandırır. Anlatabiliyor muyum? Biz bu dipleri aldık. Şurada ben FOMOlanmadım. Tamam, kabul. Ama zaten elimizde Bitcoin var. Sadece şunun gidenin terse dönme ihtimali yüksek olduğu için, yüksek yani bir ihtimal var. Neden yüksek? Bakın şu seviye var ya, şu kritik bir seviye. Zaten bak bu bölgeye de denk geliyor. Bu seviye kritik bir seviye. Tak kırmış. Şurada yaptığı hareketle güçleniyor ve yukarı gidiyor. Arkadaşlar burada biz FOMOlanırsak yukarıdan tak aşağıya vursa buraya kadar gelecek. Hangisi sizin için iyi? Gidip yukarıya para kazanmak mı? Aşağıya gelip para kaybetmeniz mi? Ben para kazanmayı tercih ederim. Gelmezse para kaybedeceğim. Benim aşağıya kadar desteğim yok. Aşağıya kadar desteğim yok. Burada FOMOlansam ben. Bunun gelmeme ihtimali, fake olma ihtimali var mı? Var. Bunun fake olma ihtimali var. Saatlik tamam güçlüyüm diyor. Ama fake yapma ihtimali var. Bir daha aşağıya gelip tekrar gidebilir. Ben burada zarar ettikten sonra bana ne? Öyle kar. Ben burada şu saate kadar bu aşağıya gelse bakın şuradan. Bak buradan aşağıya gelse şöyle yapacağım. Buradan aşağıya gelse aynı şekilde şöyle yapacağım.
Veya böyle yapalım. Buradan aşağıya gelse arkadaşlar saatlerce ben burada zararda bekliyor olacağım. Ki çok gördüğümüz bir grafik. Fake attığını düşün. Şuraya kadar çıkıp fake attığını düşün. Çok gördüğümüz bir grafik. O yüzden FOMO yapmıyoruz. Ha, stop kullananlar ayrı canım. Buradan tak diye giderine momentuma kapılırsın, yürürsün. Şimdi bizim dikkat etmemiz gereken seviyeler bakın. Açı, açı kırmış. Yani bu seviyeye dikkat edeceğiz. Yaklaşık 3 Ekim sabah 9, yani yarın sabah 9, ondan sonra 50 binin yolu açılıyor. 50 bine gider demiyorum. Bakın tekrar söylüyorum. 50 bine gider demiyorum. 50 binin yolu açılıyor. Gider mi Allah bilir yani. Ya da balinalar bilir. Ben bilemem onu. Onu bilen bilir arkadaşlar. Onu höstatlar söylüyor. Ben beklentimi söylerim. Ben beklentimi söylerim. Ama ben kesinlikle ve kesinlikle buraya gidecek demem. <clears throat> Ben kesinlikle buraya gidecek demem. Beklentimi sadece söylerim. Bu benim beklentim. Gelirse ne yapacağım? Gelmezse ne yapacağım? Parayı eğer yukarılarda aldıysam kapatırım. Sol taraf boş. Sol taraf boşken ben işleme girmem biliyorsunuz. Sol taraf boş. Sadece dipten gidenler hariç. Dipten gelenler hariç. Yani şunu breakout'unda alabilirim. Ancak almadım. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada ne var? İstatistik bize ne diyor şu anda? Bu istatistik sadece. Buradan bir şey çıkarmasın. Gelebilir mi? Hep gelmiş. Gelebilir mi? Gelebilir. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Buna hazırlıklı olmam lazım. Buna göre hazırlıklı olmam lazım. Bu ihtimalleri benim göz önünde bulundurmam lazım. Yani şu ihtimali göz önünde tutmam lazım. Tutmazsam, kendimi buna göre ayarlamazsam maalesef işte o zaman ben iyi bir trader değilim. Anlatabiliyor muyum? Her tepesi sert düşüş, her tepesi sert düşüş, her tepesi düşerse sert düşüş. Sert düşmezse o zaman bakacağız. Bak yukarıya çıkmış, sert düşüş. Sert düşüş. Eğer aşağı yönlü hareket eder de aşağıya koparsa o zaman sert düşme ihtimali var. Tek şeyimiz buna değmeden düşerse, bu çizgiye değmeden yukarıya giderse Bence yırttık. Onu söyleyeyim. Yani şöyle kalkıp da tam böyle yapıp şu şekilde yapıp aşağıya kırıp tak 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 yaparsa geçmiş olsun. Yırttık. Zirve. Yani all time high. <clears throat> Şurada biraz konsolidasyon hareketi. Tak bir kere daha. Ne yaptık? Burayı da geçtik. Geçmiş olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldin 70. 80, 90, 100. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Şimdi merhaba Egemen. <clears throat> Merhaba Naim. Sevgili Birsen hoş geldin. Evet İlker selamlar. Çok teşekkür ederim. Senin de Allah yolunu açık etsin sevgili Tolunay. Evet hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet devam edelim bakalım. Şimdi öyle hemen yok. Hemen yok. Dikkat etmemiz gereken rakamları belirledik. Dikkat etmemiz gereken iki tane seviye var en yakın. Dikkat etmemiz gereken yukarıdaki seviye daha yakın ama sizce bana soruyorsanız bence ne olur? Ya şu hareket olursa şık olur. Hemen alırız karımızı gideriz. Ama ben burada bir düzeltme beklerim. <clears throat> Ben burada bir düzeltme beklerim. Fiyat her şeyi yapar. Bazı şeyleri yaparken de der ki abi ben böyle yapıyorum. Ben böyle bir halt edeceğim. <laughs> Bilgili olsun. Yarına kadar pek bir hareket gelmeyebilir bu arada. Tamam. Şimdi birazcık zoom yapalım arkadaşlar. 5 dakikalığa bir bakalım ne yapıyor. Ne yapmış? Önce ne yaptığına bakalım. Fiyat şu oluşumu kırıyor. Yukarıya çıkıyor. Tabi buradan devam edemiyor. Tekrar şöyle bir şey çiziyor. Bu trendi ne yapıyor? Aşağıya kırıyor. Sonra geliyor. Bu trendi yukarıya kırıyor. Değil mi? Sonra geliyor. Bu trendi aşağıya kırıyor. Dikkatinizi çekerim. Geliyor. Şu dik yamacı yukarıya kırıyor. Şimdi yukarı giderken ne yapacak? Ne yapmasını bekliyoruz? Sıradaki hareket aşağıya kırmasını. Fiyat bir aşağı bir yukarı gider. Unutmayın. Hep yukarı hep aşağı gitmez.
Önce bunu kıracak. Sonra bunu kıracak. Ne kadar dik kırdığını bilemem artık, onu siz karar vereceksiniz. Size bir hint. Sonra bunu kıracak. Sonra bunu kıracak. Yani fiyatın yaptığı şey şu. Şu. Hep böyle gitmez mi fiyat? Nereye gittiğinin önemi yok. Hep böyle gitmez mi fiyat? Bakın tekrar söylüyorum. Nereye gittiğinin hiç önemi yok. Hep böyle gitmez mi? Hep böyle gider. Peki. Bakın random çizdim. Aşağıya gidiyor, kırdı. Yukarı gidiyor, kırdı. Aşağıya gidiyor, kırdı. Yukarı gidiyor, kıracak. Yani bunu bilmek bile yeter ya. Bir trend analizi için bunu bilmek bile yeter. Yukarı gidiyor, kırdı. Aşağı gidiyor, kırdı. Yukarı gidiyor, bak kırdı ama ne oldu? Tekrar her kırılan trend şey olacak anlamına gelmez. Aynı zamanda şimdi diyeceksin ki ya bunu kırdı short. O zaman burada bunu da kırdı. Hadi longa gireceksin. Tekrar aşağıya gitti, kırdı. Gördün mü? Tekrar aşağıya gitti, kırdı. Tekrar aşağıya gitti, kırdı. Yukarı gitti. Nereye gidiyor? Bu trende gidiyor. Bu trende gidecek. %100 değecek tabii. Şimdi bak ben sana söyleyeyim. Bakın burada bir de yine mentörlük yapıyoruz burada. <laughs> Yapalım hadi. Ne olacak? Sizden mi saklayacağım? Bu kadar kişiyiz şurada.
Arkadaşlar ben en son nerede kaldım ya? Bizim evde iki tane internet var. İkisi aynı anda kesildi. Cepten bağlandım şu anda. Nerede kaldım? Bizim gruptaki arkadaşlar bir yazabilirler mi? Ben anlatıyorum bir saattir. Bir saattir anlatıyorum. Yayın başlamadı mı tekrardan? Şunu bir saniye biraz bir geriye alacağım. Bir dakika arkadaşlar. Yayın başlamadı mı? Tamam, peki. Evet arkadaşlar, tekrar paylaşıyorum. Evde iki tane internet var ya. Rezalet ya. Yedek olsun diye iki internet şey yaptık. Bağlattık. Olaya bakar mısınız? Evet. Şimdi seviyelerimiz bunlar. Bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum'da uzun zamandır takip eden arkadaşlarımız biliyor. Şöyle bir çizim yapmıştım. Ne zaman? Buralarda. Bu çizimi aynısını aşağı yukarı beklentim buydu. Şu seviyeye gitmesini beklemiştim. Bakın şu beklenti zaten eski videolarıma bakarsanız görürsünüz. Hemen hemen aynı seviyede gidiyor. Yukarı gitmesini ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Evet. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bu yayın çok internette kopma yaşadığım için biraz sıkıntı yaşayabilirim cep telefonunda. Telefonlar gelip duruyor sürekli. Bir saniye. Bu yayını biraz erken bitirmem gerekecek zannedersem. Erken bitirmem gerekecek.
Peki arkadaşlar, kusura bakmayın, bu yayını biraz erken bitireceğiz. En nihayetinde yönümüz yukarıya, aşağıya giderse ne yapacağız? Yukarıya giderse ne yapacağız konuştuk. Aşağıya giderse Bitcoin'i alacağız. Yukarıya giderse dikkatli olmaya devam edeceğiz. Ben ne yaptığımı söyleyeyim size. Ben ne yaptığımı söyleyeyim. Arkadaşlar ben düştükçe alırım, çıktıkça satarım. Bu kadar basit. Bak, düştükçe alırım, çıktık elimde olanları çıktıkça satarım. Bu kadar basit. Düştükçe alırım, çıktıkça satarım. Bitti. Bunu önemli olan robot gibi uygulayabilmek. Önemli olan bunu takip etmek. Bunu takip edin. Düştükçe alıp çıktıkça satmayı takip edin. Aşağıda alacak kadar paranız, yukarıda satacak kadar malınız olsun arkadaşlar. Diyelim ve müsaadenizle ben kapatıyorum. Bir sonraki yayında gün içerisinde düzelme olduğu takdirde tekrardan sizlerle beraber olmaya çalışacağım. Attillayurtseven.com adresine lütfen ziyaret ediniz. Videoyu beğenirseniz memnun olurum ve aynı zamanda %10 indirim kodunuz da ekranda görünüyor diyelim. Ve arkadaşlar müsaadenizi isteyerek yayından teknik aksaklıklar ve kedim yüzünden yayından ayrılmam gerekiyor. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Ve tekrardan Bitlo'ya teşekkür ederiz. Hoşça kalın.